Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bir seviye tanıtacağım. Bu seviyede ne olacak? Ben komutanım var mesela. Burada Yavuz meslektaşım var. Mesela Selami Onbaşı ve Seyit Onbaşı var. Şimdi ben size arabaları göstereceğim. Arabalar mesela askeri sınır güvenlik, askeri ATV, yüksek rütbe jipi, Otogar Kobra, sonra Altay tank. Ama ruhsatlar var mesela. Mesela ben bunu bilmeye çalıştığımda ruhsat var. Mesela gördüğünüz gibi. Bakın orada ne yazdı? Bu ruhsatlı kişiler arabaya binebilir falan gibisinden. Şunu silelim. Bakta kaldım. Bu arada çok çok iyi bir server ve çok nasıl desem çok böyle mesela yetki falan verebilirler. O yüzden gelebilirsiniz. Mesela böyle arabalarımız da var. Kobra helikopteri var. F-16 var. Her serverda var zaten. Mühimmat taşı uçağı var. Eğitim helikopteri ve operasyon helikopteri var. Şimdi sınır güvenlik bosu var. POHA 1 var. Bir de POH taşıma aracı var. Burada Cumhurbaşkanı da olabiliyorsunuz. Zırhlı polis var. Asayiş var. Bunlar var. Tabi burada Tofaş olmazsa olmaz zaten. Onlara geçin. Şimdi gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı koruma araçları var. Ve arabalar bu kadar. Şimdi başka var mı? Arabalar bitti. Şimdi Basi'yi göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi skinleri de göstereyim. Yeni tanıttığım için yani fazla bir şey bilmiyorum. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri var. Mareşal var. Gördüğünüz gibi. Operasyon komutanı var. General var. Üst rütbeli var. Benim üst rütbeli şu an. Üst rütbeli var. Albay var. Subay var. Çavuş var. Onbaşı var. Er var. Bir de er var. Şimdi burası bizim base. Gördüğünüz gibi burası güzel bir base. Mesela size bir şey daha göstereceğim. Türk komandosu var bize. Burada Bordo Birliği var. Bordo Birliği 2 var. Artık buralara bakarsanız maskesiz polis harekat var. Mesela gördüğünüz gibi.
Burada jandarmalar var. İstediğiniz gibi gelip istediğiniz şey olabiliyorsunuz. Mafya hacker var. Şimdi gelin ben size göstereceğim. Mesela şurada eğitim bölgeleri var. Evet, eğitim bölgeleri. Biz burada eğitim veriyoruz. Böyle de üst temel falan olabiliyorsunuz. Mesela burada silah eğitimi var. Yani gördüğünüz gibi şöyle mühimmatlar falan dolu. Burada çok güzel bir eğitim veriyoruz. Sonra burada ise koşu eğitim yeri var. Mesela buradan koşa koşa böyle sonuna kadar 30 saniye gitmeniz lazım. Öyle geçiyorsunuz. Biz de böyle. Ve sonra bir de biz size yatakhaneyi göstereyim. Orası kapanmadıysa yok, kapanmamış. Şimdi koğuş var. Göstereyim ben size hemen. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada yataklar var. Ve burada da üst giyinme yeri var. Yani gardıroplar. Ve içerisi çok karışık. Oraya siz gelince bakarsanız inşallah gelirsiniz. Server IP vereceğim. Ve serverda TKK var. Yani Türk unuttum açılımını. TSK Türk Silahlı Kuvvetleri, Polis Özel Harekat, bir de Emniyet Genel Müdürlüğü var. Tabi jandarmalar falan da var. Şimdi ben size şöyle bir şey göstereceğim. Burada F10, F2'ye bastığınızda böyle oluyor. F3'te bir şey yok. F5'te TCT var. Ve böyle server. Ben size umuyorum. Başka ne göstereyim? Göstersem. Video durdurmadım biliyorum. Şöyle içeriği göstereyim hatta. İçerisi çok karışık. Bayağı karışık. Yani ben bile çıkamıyorum. Şimdi buradan girdiğim zaman zaten kafe varmış. Yani ben hiç görmedim yani. Yeni geldim server aslında. Yeni değilim ama yani eski serverdandım ama şimdi yeni server açıldığı için ben buraya geldim. Hemen sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz burada oplar yapıyoruz. Mesela op dedim. Operasyonu burada yapmıyoruz. Biz burada hazırlanıp çıkıyoruz. Mesela burada ise radarımız var. Düşman nereden geldiğini görebiliyoruz. Burada haritamız var zaten.
Ve server'ın IP'sini açıklamada vereceğim. Ve burada ise laboratuvarımız var. Şuradan bir yemek bölgesine, kafe var aynen. Kafe dedikleri burada. Kafe var burada. Kafe çok ilginç. Ve aşağı inelim daha da. Burada kilitli kapılar var, giremiyorum. Ve burada ne varmış? Toplantı odası olsa gerek. Evet, bu kadardı. Artık başka bir şey gösteremem. Ve bu kadardı. Ben size birazcık mesela burada çok kilitli yerler var mesela. Base'ler falan var. Göstereyim ben size mesela. Şurada ise uçak kalkış alanlarımız var. Bu bir yer şey vardı, uçak neydi ona? Boş verin. Ve böyle bir server. Umarım beğenirsiniz. Ve şu haritada gördüğünüz dolar işareti, şu dolar işareti nerede? Şuralarda bir yerdeydi o. Boş verin. Bu arada kırmızı yerler asker, mavi yerler polisin, gördüğünüz gibi. Ve o dolar işaretinde paranızı yatırabiliyorsunuz veya paranızı alabiliyorsunuz oradan. Ve bu kadardı. Başka ne göstereyim? Vallahi fazla bir şey yok çünkü yeni server olduğu için. Ve bu kadardı yani. <laughs> Ne anlatacağım bilmiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Mesela burada şöyle bir şey de var. Sivil de dolaşabiliyorsunuz. İster asker olun, ister asker olmayın. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.